Sağlık alanında, sağlık turizmi e, açısından
İzmir'de düzenlenen birinci Uluslararası Sağlık Turizmi Köprüleri Kongresi altmış beş ülkeden temsilcileri bir araya getirdi. Sağlık turizmi, sağlık diplomasisi ve inovasyon alanında işbirliği hedeflenen etkinlikte ülkeler arası yatırım fırsatları ve yeni teknolojik uygulamalar masaya yatırıldı. Kongrede Türkiye'nin sağlık hizmetlerinde küresel bir merkez olma iddiası öne çıktı.
Biz bugün burada aslında sadece bir sağlık turizmi olarak değil, bir dünya haritasını taşıyoruz. Modern ve güçlü sağlık altyapımız, şehir hastanelerimiz, özel sektörümüz, üniversitelerimiz, yüksek teknolojiye yatırım yapan kurumlarımız artık dünya standartlarını belirleyen bir noktadadır. İnsan kaynağımız, hekimlerimiz, bilim insanlarımız, akademik birikimimiz, sağlık sektörümüzün omurgasını oluşturan bu değerler Türkiye'yi güvenilir bir sağlık merkezi haline getirmiştir. Burada sadece konuşmayacağız bugün. Somut adımlar atacak, ortak projeler imzalayacak ve geleceğe yönelik kalıcı sonuçlar üreteceğiz.
Türkiye güçlü sağlık altyapısı, nitelikli insan kaynağı, ileri teknolojiye sahip tesisleri ve yüksek başarı oranlarıyla son yıllarda sağlık turizmi alanında dünyanın en önemli çekim merkezlerinden biri haline gelmiştir. Sağlık turizmi artık yalnızca tedavi sunulan bir alan değil, aynı zamanda ülkeler arası iletişimi güçlendiren, uluslararası işbirliklerini geliştiren önemli bir diplomasi unsuru haline gelmiştir.